Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Tekbir, Allahu Ekber! Allahu Ekber! Efendimiz mağarada Hazreti Ebu Bekir yanında ne diyor? La tahzen, üzülme. Ya Ebu Bekir, üzülme. Allah bizimle beraber. Değerli kardeşlerim, değerli hemşehrilerim.
Tamam veririz polisin.
Bu meydanda, demokrasi meydanında, Aydın'da şu anda hep beraber darbeye karşı çıkıyoruz.
Arkadaki polisler almış.
Biraz önce söyledim. Biraz önce söyledim. Tekrar ediyorum. Bu mesele bir kişinin meselesi değildir. Bir partinin meselesi değildir. Şu partinin, bu partinin meselesi hiç değildir. Değerli kardeşlerim, bu mesele milletin meselesidir, hepimizin meselesidir.
Vatan, sana, canım, feda, vatan, sana, canım, feda, vatan, sana, canım, feda.
Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin Dört bir yanında milletvekili arkadaşlarımız, AK Partili milletvekili arkadaşlarımız, MHP'li milletvekili arkadaşlarımız, CHP'li milletvekili arkadaşlarımız meydanlarda değerli kardeşlerim. Milletle beraber meydanlarda. Kime karşı? Darbecilere karşı meydanlarda. Darbecilere karşı. Evet. Değerli kardeşlerim. Darbecilere buradan sesleniyoruz. Aydın meydanından sesleniyoruz. Darbenin ne demek olduğunu biz milletçe çok iyi biliyoruz. Çünkü rahmetli Adnan Menderes'i kaybeden biziz. Aydınlılar bunu çok iyi biliyor. Şehit olarak rahmetli Adnan Menderes'i arkadaşlarını veren biziz. Biz çok iyi biliyoruz. Değerli kardeşlerim, biz 71 muhtırasını biliyoruz. Biz 12 Eylül 80 darbesini biliyoruz. Bu darbelerin millete ne kadar pahalıya mal olduğunu çok iyi biliyoruz. O bakımdan darbecilere sesleniyoruz. Bu paralel yapı diye Amerikan uşağı olmuş darbecilere sesleniyoruz. O Amerikan uşağı paralelcilere sesleniyoruz. Evet, siz din adına, İslam adına, inanç adına şimdiye kadar çalıştığınızı söylediniz. Devleti ele geçirmeye çalıştınız. Orduyu ele geçirmeye çalıştınız. Evet, polisi ele geçirmeye çalıştınız. Ama geldik gördük ki geldiğiniz nokta ne? Siz tankları millete karşı sürmeye çalışıyorsunuz. Uçakları millete karşı bombalamaya çalışıyorsunuz. Millet buna müsaade etmeyecek değerli kardeşlerim. Millet buna müsaade etmeyecek. İstanbul'da müsaade etmedi. Erzurum'da müsaade etmedi. Ankara'da müsaade etmeyecek. Aydın'da müsaade etmedi. Bugün yeni bir bilgi. Biraz önce aradılar. 24 saat öncesinde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki paralel uşaklar bugün darbe olacak diye konuşmuşlar. Haber geldi. Değerli kardeşlerim, yazıklar olsun size. Yazıklar olsun.
Allah kahretsin!
Sayın Vekilim, onlar fırınların önünde ekmek kuyruğundalar şu anda.
Evet.
Onlar fırınların önünde ekmek kuyruğundalar.
Allah'ın izniyle devletin içindeki milletine bağlı filan hocaya falan imama bağlı değil, milletine bağlı askerler, emniyet kuvvetleri Allah'ın izniyle bu darbeyi hep beraber savunduracak.
Amerika'nın piçleri yıldıramaz bizleri. Amerika'nın piçleri yıldıramaz bizleri.
Değerli kardeşlerim, milletin iradesine sahip çıkmak adına, geleceğimize sahip çıkmak adına, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğine sahip çıkmak adına bize vurmak haram olsun. Haram olsun. Bu meydanlardan ayrılmak bize haram olsun. Allah'ın izniyle meydanlardayız. Bu alçak, bu şerefsiz darbe girişimini bertaraf edene kadar meydanlardayız değerli kardeşlerim. Ayrılmayacağız. Bak, Aydın'daki darbe meraklılarına, darbe severlere, darbeyi desteklemek isteyenlere buradan sesleniyoruz. Evet, biz buradayız. Hep beraber buradayız. Tek başımıza kalıncaya kadar Allah'ın izniyle. Bizim cenazemizin üzerinden geçinceye kadar biz buradayız Allah'ın izniyle.
Allah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Mikrofonu hoparlörün önünde boşalttıralım biraz.
Müzik çalmayın. Bizim müzikle şu anda işimiz yok.
Hoparlörün önünü boşaltabiliriz.
Bizim milletle, milletin
Hoparlörün önünde boşaltalım.
Hoparlörün önünü boşalttılar. Murat abi, Murat abi, yönünü de çevirsinler bir tanesini, arkadakiler duymuyor. Hoparlörleri bak bu tarafa çevirdiler.
Aleyküm selam. Sen de selam söyle.
Evet. Bak kardeşim ne diyor. Bak kardeşim ne diyor. Allah'ın izniyle diyor. Kefenimizle geldik.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah.
Millet iradesine karşı çıkanlar. Milletin iradesini hiçe sayanlar. Onu bunu, o ülkeyi, bu ülkeyi arkasına alanlar.
Buraya değil.
Arkasına alıp darbe yapacağına inananlar. Milletin iradesine, kaya gibi iradesine çarpacaklar Allah'ın izniyle. Biz buradayız, burada kalacağız ve bu darbeyi savuşturacağız Allah'ın izniyle. Sağlam durun. Bakın, üzülmeyin, gevşemeyin. Allah inananlarla, sabredenlerle beraber.
Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah.
Hoparlörlerin iki tanesini Ey Cami'ye doğru çevirin abi. Soldaki, senin solundaki iki tanesi.